Merhabalar, ben Kübra Nur Zorlu. Bugün sizinle gülüş tasarımı ve kliniğimizdeki işleyiş hakkında konuşmak istiyorum. Gülüş tasarımı dediğimiz şey estetik ve fonksiyon olarak ideal bir gülüş elde etmek için yapılan çalışmadır. Gülüş tasarımında diş, diş eti, dudak yapısı gibi etmenler rol oynar ve bu etmenler yüz şekline uyumlanarak hastanın karakterine ve yaşına uygun bir gülüş elde edilmek istenir. Gülüş tasarımı dediğimiz işlem tek bir yöntem içermez. Birden fazla tedavi yöntemleri şeklinde kombine bir tedavidir. Kişisel istekler göz önünde bulunarak hasta ve hekimin birlikte çalışmasıyla ortaya konur. Ha, ne gibi işlemler yapıyoruz gülüş tasarımı dediğimizde? Eğer sadece renkten rahatsızsak beyazlatma, dişlerimizin ağız içindeki şeklinden memnun değilsek ortodontik tedaviler, çeşitli diş eksikliklerimiz varsa bunları implant, köprü ya da protezler yaparak gidermek, çeşitli şekil, renk ve kombine değişimleri sağlamak için porselen lamine ya da E max zirkonyum kronlar şeklinde protetik işlemler ya da daha minimal bazda ki kırık ya da çürük gibi estetik beklentileri karşılamak için dolgularla bonding dediğimiz işlemler uygulanabilir.